Neden hep aynı yanlış ilişkilere düşüyoruz sebebini açıklıyorum. İçtenlikle söylüyorum, neden hep yanlış insanlara denk geldiğini merak ediyorsan bunun bir sebebi var. Sebebi senin bilinç dışın. Diyelim ki annen ya da baban ya da her ikisi de seni çok az sevgiyle büyüttü. Sen de onların ilgisini kazanabilmek için çok çaba sarf ettin. Bunun sonucunda ne olur biliyor musun? Büyüdüğünde ilgisini kazanmak için çabalaman gereken insanları normal kabul edersin. Ama ilgisini zor kazandığın biri varsa da onu aşk zannedersin. İşte bu yüzden ilgisiz insanlara daha çok çekiliyorsun. Peki bir soru sormak istiyorum. Hiç sana değer veren birini sıkıcı bulduğun oldu mu? Peki bunu beynimiz neden yapıyor? Neden bizi sabote ediyor? Şimdi beynin oyununu biraz anlatayım. Beynin çocukluğundaki alıştığın ilişkileri tekrar etmeye programlıdır. İlgisini kazanmak için uğraşman gereken insanlar sana doğru insan gelir. Halbuki mutlu ve huzurlu ilişki sana doğru gelmez. Aksine seni korkutur. Çünkü zihnin bunu bilmiyor. Farklı bir yerden örnek verelim. Diyelim ki çocukken öğretmenin yaramaz öğrencilere daha fazla ilgi veriyordu. Ve sen de çalışkan olmana rağmen öğretmenin ilgisini çekebilmek için çok fazla çaba sarf etmen gerektiğine inandın. Büyüdüğünde de sana daha az önem veren, ilgi veren insanları daha önemli olduklarını zannetmeye başlarsın. Çünkü beynin ilginin çok fazla çaba sarf edilerek kazanıldığına inanmış. Bu ne demek oluyor? Çok fazla çaba sarf ederek bir şeyin kazanılması gerektiğini eğer öğrendiysen bu sefer sana daha kolay gelen, ilgisini gösteren, sevdiğini söyleyen, gerçekten sağlıklı bir yerden yaklaşmaya çalışan insanlara karşı gardını alırsın. Onların güvenilmez olduğunu düşünürsün. Çünkü zihnin ilgisini sağlıklı yerden gösteren insanları bilmiyor, alışmamış, görmemiş ve bundan dolayıdır ki bildiğimiz, inandığımız şey bize zarar da veriyor olsa zihnimiz bunu güvenli alan kabul eder. Peki diyorsun ki evet anlattın, bir şeyleri fark ettim. Aslında buraya kadar da bunların ne demek olduğunu biliyordum. Peki bu döngüyü nasıl kırabiliriz diyorsan fark et, eski ilişkilerini düşün ve kendine şunu sor. Hep aynı karakterde olan insanları mı seçiyorum? İlgimi zor kazanan insanlar mı benim dikkatimi ve ilgimi çekiyor diye kendine bir sor. Doğru insanları seçebilmek için bunu bilinç dışını seni yönlendirmesiyle değil, gerçekten sağlıklı bir ilişkiyi nasıl bir insanla kurabileceğini düşün. Çünkü beynin, zihnin sağlıklı ilişkilere alışkın değilse sana hep sıkıcı gelecektir. Ama kendine şunu hatırlat. Eğer ben bilinç dışımın beni yönlendirmesiyle değil de gerçekten sağlıklı bir ilişkide nasıl bir partner istediğime karar verirsem uzun vadede mutlu olurum diye biraz düşün istiyorum. Yani burada sıkıcı gelir mantığını biraz konuşalım. Diyelim ki sana her gün günaydın yazan, ilgisini gösteren birisi var. Ve sen de onun mesajlarını gördüğünde, her mesajı açtığında böyle İçine sinmiyor, mutlu olmuyorsun, aman yine mi yazdı diyorsun. Bir de seni umursamayan, ilgisini göstermeyen, sana yazmayan insana karşı neler düşündüğünü aklından geçir. Acaba beni seviyor mu? Yani neden bana yazmıyor? Bana ilgisi var mı yok mu diye ona doğru çekildiğin anlar muhakkak oluyordur. Şimdi hangisi iyi? Buna gerçekten karar vermeni istiyorum. Bilinç dışının seni yönlendirdiği ilişkiyi mi tercih edersin? Yoksa bilinçli olarak bu zamana kadar öğrendiğin, bildiğin, gördüğün doğru ilişkinin nasıl olabileceğiyle ilgili bir fikrinin olduğu, kendini geliştirdiğin tarafın mı? İşte bu ikisi ayrı yerler. Kendini geliştirdiğin, doğrusunu bildiğin, ben bu yoldan gidersem yanlış olur ama hislerim, kalbim beni burada daha iyi hissettiriyor, daha güvende hissettirecek diyerek attığın adımla seni mutlu etmeyebilir. İşte o yüzden o bildiğin tarafından bahsediyorum ya, o bildiğin tarafını biraz daha geliştirmeye ihtiyacın var. Yani gerçek sevgiyi öğrenmen çok önemli. Peki bunu nasıl yapabiliriz? Mesela kendine şu cümleleri söyle. Aşk her zaman drama demek değildir. Huzur da bir aşktır. Seni zorlayan değil, sana değer veren biri sana iyi hissettirecek, güvende hissettirecek. Şimdi ben bunları söylüyorum ama senin bir ilişkide gerçekten huzur mu aradığın yoksa heyecan mı aradığın çok önemli. O yüzden yani gerçekten bir ilişkide ne arıyorsun, bunu da bir anlamlandır istiyorum. İlişkide huzur arıyorsan benim söylediklerimi takip etmen sürekli bir döngüde olduğun o hissiyattan kurtulmana fayda sağlayabilir. Fakat heyecan arıyorsan bilinç dışında seni sürekli o noktaya doğru götüreceğini sana söylemek isterim. İçtenlikle söylüyorum ki kendini suçlamanı istemiyorum. Çünkü sadece bu duruma sahip olan kişi sen değilsin. Eğer bu döngüyü fark ettiğinde benim söylediğim adımları takip ederek, kendince de o farkındalıklarını geliştirerek bu döngüyü kırabilirsin. Peki beni izleyen arkadaşım, sen hiç bu döngüye girdin mi? Bu döngüyü kırmak için çabaladığın anlar oldu mu? Bu hikaye sana tanıdık geldi mi? Yorumlarda konuşalım istiyorum. Cevap verebildiklerime de cevap vermek istiyorum. Bu videomu sonuna kadar izlediysen umarım fayda verebilmişimdir. Umarım birazcık farkındalık oluşturabilmişimdir. Çünkü eğer gerçekten istersen bunu başarırsın.